Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok kıymetli kardeşlerim, bugün fıkıh derslerimizin yedincisini inşallah hep birlikte görecek ve inşallah bu derslerden faydalanma çalışacağız. Yalnız fıkıh dersleri yaparken doğrudan doğruya metni okuyup manayı verip geçmiyoruz. Bazen de böyle gerek sarfla ilgili gerek nahivle ilgili konulara da değiniyoruz. Özellikle bu bölümden başlamış olmamız, Kuduri'nin başından itibaren başlamış olmamız, izleyenler, yani Arapça eğitimi alanların daha rahat anlayabilecekleri metinleri seçmemiz, mesela İslam'da ticaret hukuku nedir? Onunla ilgili mesela o bölümlerden girmeden ta baştan itibaren başladı ki hem kolay gelsin hem de bazı kelimeleri ezberlemiş olalım. Çünkü bunlar ileriki hayatınızda hepinize lazım olacak. Çünkü Arapça okurken kelimelerin manasını bilmek de çok önemlidir. Şimdi nahiv ilmini bilen alimlerimiz, eski alimlerimiz cümleden manayı çıkarabiliyorlardı. Aslında tabii bu sadece orada onu bırakmamak gerekir. Güncel hayata da taşımak gerekir. Dolayısıyla biz buradan şimdi nereden başlıyorduk? Taharetten bahsediyorduk. Tabii burada kuyulardan bahsedeceğiz. Çünkü bugün yeryüzünde artık kuyular kullanılmıyor diyemeyiz. Yani kuyuları kullanan insanlar bugün mevcuttur.
Yani Afrika'daki insan belki bazı yörelerde musluk yoktur. Kuyulardan su çekerek günlük hayatlarını idame ediyorlar. Dolayısıyla biz fıkıhta geçtiği üzere, çünkü İslam evrensel bir dindir. Dolayısıyla bütün yeryüzündeki insanlara bu hakikatleri anlatmamız gerekir. Evinde musluğu olan, benim evimde musluk var artık kuyu yok dememeli. Evet, buradaki ahkamı hepimizin bilmesi gerekiyor. Çünkü konularla ilgili de hadisler vardır. Şimdi başlayalım. Ve izâ vakaat, vakı olduğu zaman, düştüğü zaman, fil birri, kuyuya düştüğü vakit ne? Neyin karşılığı ne oluyordu? Fail değil mi? Merfu fail. Necasetun. Necaset kuyuya düştüğünde ne yapılır? Nuzihat, çıkarılır. Yani içindeki su çıkarılır. Ve kâne nezhu mâ fîhâ minel mâ'i. Burada tabi içindeki suyun çıkarılması nedir? Tahareten leha. Yani onun temizlenmesi anlamına gelmektedir. Dolayısıyla İslam'ın temizliğe verdiği önemi de burada açıkça görmemiz mümkündür. Temizlik olmadan ibadetin olamayacağını da bilmemiz gerekir. Fe in matet, burada in şartiye tabi şart cümlesiyle başlıyor. Fe in eğer matet ölürse fiha o kuyuda fe'aratun, yani güncel hayatta da fare olarak kullanıyor. Burada da fe'aratun, fare düştüğünde, ev usfurun veya serçe kuşu düştüğünde, ev sa'vatun veya küçük kuşlardan biri düştüğünde, ev sudaniyetun, o neydi? Sığırcı kuşu düştüğünde, ev samu ebras veya zehirli kelerden, keler, hani kertenkele diyoruz. Onlardan düştüğünde ne yapılır? Nuziha, çıkarılır, miha, o kuyudan, ma öyle ki beyne işrine, 20 ile delven, yani delv kova demek. İlâ Delvan, yani 20 ile 30 kova su ne yapılır? O kuyudan çıkarılır ki temizlenmiş olsun. Bi hasebi kubril hayvani ve surihi, yani hayvanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne bakılarak bu hesap edilir diyor. Evet, burayı bu şekilde ifade ettikten sonra, yani küçük kuşlarla ilgili hükmü ifade ettikten sonra buraya geliyoruz. Ve in matet, eğer ölürse fiha onda hamametun, yani hamame burada nedir? Matet fiilinin failidir. Merfu olarak gelir. Her fiil faili ne yapar? Ref ederdi değil mi? Onu dikkat edelim. Ev decacetun, veya tavuk düşerse, yani düşüp ölürse, ev sinnevrun veya bir kedi düşerse. Bunlar aşağı yukarı büyüklükleri aşağı yukarı bir olduğu için bunlarla ilgili olan hüküm de farklı olacaktır. O zaman ne yapılır? Nuziha çıkarılır minha o kuyudan ma beyne erba'ine delvan ila sittin. O zaman 40 ile 50 kova arası ne yapılır? Su çıkarılır. Dolayısıyla bununla ilgili efendim hükmü bu şekilde ifade ettikten sonra diğer cümleye geçelim. Ve in mate, eğer ölürse, dikkat edin yukarıda matet, bu aşağıda mate. Yani ölürse, bak ona göre, yani fiile göre fail gelir. Yani fiil müennes bir fiilse müennes bir isim gelecektir. Eğer müzekker bir fiilse o zaman da müzekker bir fail gelecektir. Bunlara dikkat etmemiz son derece önemlidir. Ve in eğer mate ölürse fiha o kuyuda kelbün, yani bir köpek ölürse, düşer ölürse, ev şatun veya bir koyun düşecek olursa, ev ademi veya insan düşecek olursa, o zaman nuziha çıkarılır. Cemi'u ma fiha minel mai, yani o kuyuda bulunan suyun tamamı ne yapılır? Çıkarılır. Evet. Ve in intefeha el hayvanu fiha, eğer içine düşen hayvan şişerse, ev tefesseha veya şişer dağılırsa, nuzihe o zaman çıkarılır. Cemi'u ma fiha minel Yani bütün kuyudaki su çıkarıl minel mai. Su çıkarılır. Yani içine düşüp dağılırsa. Tabi bunun efendim segurel hayvanu ev kabura. Bunun küçük veya büyük bir hayvan olması hükmü değiştirmez. Yani içine düşüp şişip dağıldıktan sonra artık o suda, kuyuda su nedir? Pistir. Dolayısıyla çıkarılması gerekir. Ve adedu eddilai yutaberu. Tabi itibar edilen kovaların adeti. Biddelvil vasiti el musta'meli lil abari fil buldan. Yani tamamıyla okumuş oldum. Herhangi bir ülkede ve yörede, şehirde kullanılan orta bir kovadır. Kova dediğimiz. Yani orada hangi kova kullanılıyorsa ona itibar olunur diyor Buldan. Feyn eğer nuzihe minha ondan çıkarırsa bidelün azimin, eğer büyük bir kova ile oradan su çıkarılmış olsa kadru ma yes'u 20 delven, yani 20 kovaya denk gelecek büyük bir efendim herhangi bir şeyle su çıkarılmış olsa buna göre minel delvil vasit ihtusibe bihi, ona göre bu hesaplanır. Orta yani 20 kovayı alacak şekilde herhangi bir şeyle bu çıkarıldığı zaman ona göre hesap yapılacaktır. Ve in kânel bi'ru ve in kânetil bi'ru me'inen, eğer kuyu me'in olursa, yani alttan, yani dipten kaynar olursa la tunzahu efendim çıkarılmaz ve vecebe nezhu ma fiha minel ma'i. O zaman ve vecebe vacip olur nezhu ma fiha minel ma'i, sudaki yani o kuyu ne kadar su alırsa o kadar bir miktarın çıkarılması gerekir. Bunlar hesaplanır. Çünkü niye? Siz suyu aldıkça aşağıdan kaynar olduğu için efendim su yukarıya çıkacak ve dolayısıyla ne kadar olduğunu anlamayacaksınız. Ancak onun daha önce o suyda ne kadar suyun bulunduğu hesap edilirse ona göre efendim bu yapılır. O zaman ehracu çıkarırlar miktarı ma kâne fîhâ minel mâ. O zaman orada ne kadar su varsa ona göre hesaplanır ve çıkarılır diyor.
Ve kat ruviye rivayet olunmuştur. An Muhammed bin Hasan, Muhammed bin Hasan'dan rivayet edilmiştir. Rahmetullahi aleyhi, Allah kendisine rahmet eylesin. Ennehu kal, o şöyle, ennehu o, kal şöyle buyurdu. Yunzahu çıkarılır, minha oradan mi'ete delvin, yani 200 efendim şey çıkarılır. Kova ila selâseti delvin, yani ila selâseti mi'e delvin, ila selâsi mi'eti delvin, yani 200 ile 300 kova arasında oradan su çıkarılır diyor Muhammed bin Hasan rahmetullahi aleyh. Evet, burada tabi konuyu bu şekilde ifade ettikten sonra evet yine aşağıda ve izâ vucide bulunduğu zaman fil bi'ri fa'ratun bir fare kuyuda bulunmuş olsa ev gayruha ve ya bunun dışında buna benzer bulunursa ve la yetrevni ki oradakiler bunu bilmiyorlar. Meta vakaat ne zaman içine vakı düştüğünü bilmezseler ve lem tentefih veya şişmese ve lem tetefessah veya dağılmasa e'adu salati yevmin ve leyletin, o zaman bir günlük namazı iade ederler. İzâ kânû tevazza'u minha, eğer oradan abdest almış olsalar. Ve gasalu kulle şeyin ve her bütün şeyleri yıkarlar. Esabehu ma'uha, yani o suyu, o kuyu suyunun isabet ettiği bütün şeyleri de yıkarlar. Ve in kânet eğer kânet olursa, kat intefehat eğer dağılırsa yani şişerse, ev tefessahat dağılırsa e'adu salate thelâfeti eyyamin, o zaman 3 günlük namazı iade ederler. Ve leyaliha, yani gecesiyle gündüzüyle 3 günlük namazı ne yaparlar? İade ederler diyor.